Mükemmel, mükemmelim.
2024 senesi benden hem o kadar çok şey aldı ki hem de bana o kadar çok şey kattı ki resmen bir sene içinde sanki 4 sene yaşamışım gibi hissettim. Yapmam dediğim hataları yaptığım sene oldu. Hani çok sevdiğiniz bir kıyafetiniz olur da onun içinde rahat hissetmezsiniz ya. Ben de saçlarıma karşı şu an böyle hissediyorum. Çünkü saçlarıma baktığımda bütün yaşadığım kötü olumsuz şeyler aklıma geliyor. Kendime yüklenmiyorum çünkü her insan hata yapar. En büyük hatam mesela insanlara güvenmek ve dürüst olmak olabilir. Artık hayatıma girecek olan insanların beni Zeynep olduğum için, düşüncelerim için ve karakterim için sevmesini istiyorum. Yeni saçlarımla birlikte hayatımda yeni bir defter açacağım. Hayat gerçekten upuzun bir yol ve
Oh, selam selam. Selamlar. Selam selam. Nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Direkt Toca Boca oynamak istiyorum. Eh işte. İyi ol ya, iyi. Asaletin fakir ruhunla kıyaslanamaz. Lisa Toka denen kız. Resmen yılan, biliyor musunuz? <laughs> Aç. Ya Snapchat zaten açık. Yani. Snapchat'i yani açamam şu anda. Snapchat. Selam selam, hoş geldin. Durun, sesini kısayım. Selam selam. <laughs> Hoş geldin, hoş geldin. Tokalar Lunana. Lisa Toka'yı tanıyan var mı Allah için şu Vanessa denen, yani gerçek adıyla söyleyeyim. Harbi ne? Harbi. Hoş buldum, hoş buldum. <laughs> Bir şey yazacağım, sabitler misin? Sabitlerim. Aboneyim. İnsanlar Aa, kutlu olsun. Bakın benim karakterim çok tatlı değil mi? Çok tatlılar. Bakın şu kızımın ismi Tina. Tina. Bu Tina.
Kim? Hello, hello Luna. Ya sen... Aa! Sen şey Luna mısın? 5000 abonesi olan. Oha. Beni bir şey yazıp sabitler misin beni? Sabitlerim. Bu benim. Bu Alex bu da şey. Şimdi bebişimizi alacağız. Bebişimiz yok bu arada yani bebişim var. Ama yok. Diyorum ki inşallah 140 abone olurum. İnşallah olursun. İnşallah. <coughs> Hastayım bu arada. Her gün zaten hastayım ben. Yok 5000 olan Luna değil. He, tamam anladım. Yok sana demiyorum. Diğer Luna'yı diyorum. Geçmiş olsun, teşekkür ederim. Şimdi ben evimi yapmadım. Yani evimi şimdi yapacağım. Beni sabitler misin? Bir şey yap sabitleyeyim yani. Mesela şey, ben Luna'yım, Luna. Ben Luna'yım, Luna değil. Ha zaten seni demiyorum. Ha, başka Luna var da onu diyorum. Ha benim evim var. Bu işte. Küfür etmeyin. Mi bilemeyin. Küfür etmeyin. Like etmeyi unutmayın. Tamam sabitliyorum. Ay şunu sabitlemiyorum. Sabitleyemiyorum. Yani kusura bakma. En son yayında birdenbire kesmiştim yayını. O yüzden ikinci katı yapamamıştım. Şimdi ikinci katı yapacağız. Yani şu an oyunda olduğum için. Parmağım bu arada orada şey var, parmağım çok acıyor. Sorun yok. Sonra yaparsın. Tabii ki de yaparım. Kapkara gözlerle yaktım sineme. Şimdi ilk öncelikle bunları bebeğim var da bebek odası da yapacağım. Yani. Okay. <laughs> En sonki yayına kimler geldi bu arada? Kız beni de ekler misin Toka'da? Nasıl yani? Bu arada ben bir video çekeceğim. Easy'lerle çekeceğim ama onu. Toca Life Easy'lerle çekeceğim.
Şaka. <laughs> Düşünsenize bir daha bir video açıyormuşum böyleymiş. Komik olmaz mı? Yani sarışın yap, esmer olsun, arkası kıyafet falan sen yap. Ha, sarışın olsun. Tamam. Saçma, anladım. Şey yaparım. <laughs> İzlilerin karakterini yapacağım bu arada. Çünkü izlilerle video geliyor. Efendim. Arabadan son çıkan kazanır videosu çekeceğim ya da şey videosu çekelim işte. Teşekkür ederim. Favori YouTuber'ımsın. <laughs> Teşekkür ederim. Bir de yani arkadaşlar bana YouTuber diyorsunuz. Ben Tokatuber'ım. Yani YouTuber değilim. Şimdi yatak olarak ne yatak vardı burada değil mi? Diyor şunu koyacağım. Evet. Sonra ışıklara gidelim. Ay bunu buraya koyacağım. Bana şey yapıyor yani. Engel oluyor. Ümidim yakında 2000 abone olursun. Teşekkür ederim. Şunları koyacağım. Şöyle bir de şunun tablo koyalım. Şu tabloyu koyacağım. Rica. Şu tablo koyayım. Hangisini koysam acaba? Şu çok güzel oldu ya. Ben bunu çok sevdim. Neyse şimdi makyaj masasını da koyalım. Ya da hayvanımı koysam, hayvanım olsa. Yani kedili olsun. Kedili evet çok tatlı. Kedili olsun. Ben kedi <laughs> sevdim. Şimdi buradan şunu alacağım. Bir evet gardırobumu da koyayım. Bebek odası bu arada bizim odamızın tam yanında olacak. Uy, ne oldu? Uy. Bu çok tatlı. <laughs> Şimdi evet kamera açıyormuşum şimdi bebek odasıymış. Ne komik olur değil mi? Bunu... Selamlar, selamlar.
Aleykümselam. Şimdi bir şey biliyorum. Bunun yeni dizi de yaparsın. Kendini görürüm. Bir ara onu da seviyorum. Tamam, dizi de yaparım ama dizi ne olsun yani, nasıl olsun? Ben onu karar verdim. Aslında bir ara dizi çıkartmak kararına geldim. Sonra işte bir ne dizisi çıkartacağım diye yayınlamadım diziyi. Çıkartacaktım ama. Nasılsınız? İyiyiz. Soğuk ama hava. <laughs> Bol bol meyve sebze yiyin yani. Hava soğuk çünkü. Evet, çok güzel oldu. Şimdi bebek odasını yapacağım. Bence Kırgın Çiçekler olsun ismi. Ya Kırgın Çiçekler şimdi dizinin ismi olduğu için ben yetimler de var yani, yetimler. Sahipsizler, he, sahipsizler var. <laughs> Yetimler. İyice saçmaladım. Olur, sahipsizler. Ama onun adını biraz değiştirmek istiyorum. Mesela yetim kızlar olsun yani. Yok. Yetim kızlar olsun. Evet, yetim kızlar. Çok güzel oldu. Çok güzel. Tabii ki senin seçin. Evet. Mod kanka. Kanka erkek misin? Yok, erkek değilim. Ne? Yetişemiyorum, biraz yavaş. Şaka yazın. Bu bebeğimizin ismi de Eva olacak. Eva çok tatlı bir isim. Uyarı okumadın mı? Uyarıyı okudum. Şimdi kedili bir şey koyacağım. Dur dur dur. Kedili kedili. Şurada kedili bir şey var ya. Ha, bunu koymak istiyorum. Bebek için yani. Bebek gibi. Sen değil. Asalet ismindeki arkadaşa söyledin erkek mi diye. Erkek misin Asalet? <laughs> Annem arkada da ses yok mu dedin diye yanlış anladı. Yaşam söyleyeyim. Şey değil ya. Olmaz.